Hepinize merhaba arkadaşlar. üç ay sonra tekrar video çekmeye başladım. Şimdi böyle farklı bir oyun çekiyorum. Şehir yeme oyunu. Buradan çemberin rengini ayarlayabiliyorsunuz. Ben buradan kırmızı yapacağım. Şuradan ismimizi yazalım. Yazdım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bunda iki tane tam mod var arkadaşlar. İki tane mi? Üç tane mi mod var. Bu küçükleri yiyip büyüyeceğiz. Arkadaşlar süre bitene kadar yeme yiyerek büyümeye çalışacağız. En çok büyüyen birinci oluyor. Bu evleri de yiyeceğiz. Daha bu evleri yiyemiyoruz. Arkadaşlar bu tarz mini oyun isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir. Çok uzun çekmeyeceğim bu videoyu. Şöyle şunları diyelim. altmış saniye. Bakalım yiyebilir. Bunları diyebiliyoruz. Bu evi de, bu evi yiyemiyoruz. Bunları diyelim küçük evleri. Şöyle. Arkadaşlar filler yeni eklenmiş. Şu arabaları diyelim. Şu evleri de. Arkadaşlar on beş saniye kaldı. Birinciyiz şu an. Brawl Stars videosu çekmemi isterseniz yorumlarda belirtin. Arkadaşlar birinci olduk gördüğünüz gibi. Bakalım başka mod var mı? Arkadaşlar solo mod da var. Solo modla gireyim bir.
Arkadaşlar çok yakında başka bir arkadaşımızla video çekeceğim. Şu an o arkadaşla ne videosu çekeceğimizi düşünüyoruz. Arkadaşlar galiba herkes kendi adasını büyümeye çalışıyor. Şunları diyelim şöyle. Şu taşları diyelim. Taş mı? Kaya. Şu kaya, şu evleri diyelim. Köprüyü falan. Köprüyü yiyemiyor muyuz arkadaşlar? Ben yiyebiliyoruz. Şöyle. Hepsini ye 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 ye. Ye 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 ye. Şunları ye ye ye. Arkadaşlar hepsini yiyoruz. Şey diyeyim. Şunları da. Arkadaşlar tüm adayı süpürdüm. on saniye kaldı. Arkadaşlar diyelim ve oyunumuz bitti. yüzde yirmi altısını yemişiz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.